Siz de yapın, siz de yiyin. Çok güzel tadı.
Beğendin mi?
Bunlar jelibon değil, gerçek. Değil mi?
Evet.
Ben meyve yemeyi e, e, sevmiyorum ama annem bu kurular yaptığı için bayılıyorum. Bakın. Bak sesi dinleyin. Çekirdekleri üstüne bastığı zaman. Evet arkadaşlar. E, bu kabuklar yenilmiyor mu zannettiniz? Yeniliyor bakın. Çıtırtısına bakın. Kabukların sesi öyle. Bu çilek ama jelibon. Bu kivi ama jelibon. Ama bunlar gerçek kivi.
Olsun.
Merhaba Ömer bak. Kuru limon. Hatta sana göstereyim.
Yok yok geliyor. Kamil Efe telefonu bırak da gel annem.
Anne dur. Gözümün içine bak. Eylül. Gözümün içine bak Ömer. Gözümün içine bak. Boş boş boş. Boş çöküyorum işte. He. Bak göstereyim. Gördün mü? Bu gerçek gibi, bu da gerçek limon. Ama kuru. İkisi de. Şunun tadı çok güzel hele. Çok güzel, mis gibi. Beğenmedin mi Eylül?
Koy Eylül, yemiyorsan araya verme. Oraya koy.
Boş çekiyorum işte. Boş, boş, boş. Boş. Gördün mü, içine bak. Oo harika.
Bu arada ilk defa kivi yiyorsun değil mi?
Ne?
İlk defa yiyorsun kiviyi.
Kuru kivi.
Beğendin mi? Bir daha jelibon yemek yok. Jelibonlar da orada.
Ama yalnız çok güzel. Biraz da eşki.